Eray kardeşim, söylediğin yere yaklaşabildim biraz. Ee, durumu bu abim. Bak bu şekilde. Hani bu karşısında biber fabrikası falan diyordun. Mıntıka bura benim anladığım. Ve burası komple e, yıkılmış vaziyette. Az önce de şu mer- e, yangın merdiveninin arkasından teyzemin oğlunu çıkarttık. Şimdi ona parmak tespitine gidiyoruz. Ben gördüm. O da e, muhtemelen şuralar falan olabilir sizin dediğiniz yeriniz. Ya şura, şu ara ya da şu ara. Yani durumu bu abim benim. Anlatabildim mi ya da yardımcı olabildim mi bilmiyorum. kırk altı Lüleburgaz Trabzon dört yüz altmış iki plakalı bir transportör duruyor önünde. Araç size mi ait bilmiyorum. Durumu bu. Acilen hemen cenazeyle ilgilenmem lazım. Cenazelerle Allah'a emanet.